Türklerle Kızılderililer akraba mı? Kuzey Amerika yerlilerinin mitokondriyal D N A ve Y kromozomlarının kimi özellikleri Kuzeydoğu Sibirya topluluklarınkiyle ortaktır. Bu genetik veriler ve karmaşık hesaplamalar sayesinde Kızılderililerin bundan on beş ila kırk bin yıl kadar önce bugünkü Bering Boğazı'ndan Amerika kıtasına geçen Asyalılar olduğu anlaşılmıştır. Doğu Sibirya toplulukları arasında günümüzde dahi Türkçe konuşan Yakutların varlığı, Orta Asya'dan Anadolu'ya taşıdığımız genetik mirasın küçük de olsa bir bölümünü neden bazı Kızılderili kabileleriyle paylaştığımızı açıklar.